Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Şöyle Dağmatbohçası, bir diğer ismiyle de halk dilinde leş kaktüsü çiçeğimle merhabalar dedik arkadaşlar. Bu arada hayırlı sabahlar, günaydın. Evet, tüm güzellikler sizlerin olsun. Şöyle gelelim balkondaki çiçeklerime, ama dün balkondaki çiçeklerimi sularken şöyle bir güzellik gördüm arkadaşlar. O kadar da duygulandım ki daha önceki takipçilerim biliyor. Benim böyle balkonum tamamen kalonşoyla doluydu. Ama maalesef ki bir sebepten dolayı kurudular. Hepsi anında kurudular. Bir sebepten dolayı derken kesinlikle ben çiçeklerime şey kullanmıyorum, hormon kullanmıyorum arkadaşlar. Çiçek besini kullanmıyorum. Doğal yöntemlerle bakmaya çalıştım. Doğal besinlerle bakmaya çalıştım. Ya da sadece su verdim arkadaşlar. Benim çiçeklerimin güzel olmasının sebebi birçoğu da orman toprağından dolayı. Çünkü bütün vitamin ve mineraller o toprakta bulunuyor. Ormandan getirdiğim, yüksek dağlardan getirdiğim toprakla bakıyorum çiçeklerime. Böyle balkon çiçeklerime çok az bahçe toprağıyla karışım yapıp orman toprağına dikiyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hemen şurada az sonra da yakından göstereceğim zaten. Kalonşom bir tane kaldı. Yani bunun gibi kalonşo bu taraf, bu balkon tamamen doluydu arkadaşlar. Şurada birkaç tane böyle sardunyam vardı. Bu yıl sardunyamı biraz ürettim. Gördüğünüz gibi frezyaları biraz çoğalttım. Frezya diktim. Frezyalar mevsimlik çiçektir. Birçoğunuz da belki de biliyorsunuz arkadaşlar. İlk defa gören arkadaşlarım için diyorum ama bu eskiden daha çoktu. Bu aralar şeylerden frezyalar nasıl diyeyim, neredeyse nesli tükenmek üzere, kaybolmak üzereydi. Ama yeni yeni tekrardan o güzellikler tekrardan üretiliyor. İnternet sitelerinde satılıyor arkadaşlar soğanları. Evet, ben böyle eski tür bu benim bu frezyalar. Hemen şurada göstereyim. Yakından da göstereceğim. Eski tür çok kokulu olan türler. Aşılı türler kokusu olmuyor maalesef ki, çok güzel görüntüsü oluyor ama kokusu olmuyor. Evet, şöyle yavaş yavaş şöyle göstereyim arkadaşlar. Balkonum tekrardan tamamen bitmiş balkonum tekrardan yeşermeye başladı. Bunu sürekli düzenli takipçilerim de zaten bilirler. Evet, şöyle bir yeni aldım dikenler tacı. Hayırlı sabahlar, günaydın canım. Evet, bu ilk çiçeğini gösterdi. Şöyle farklı bir çiçeği var. Bu arada sabah güneşi doğdu balkonumuza. Akşama kadar bu balkonum benim güneş alıyor. Evet, sabah 7.30-8 sıraları. Böyle tamamen saat 7'de doğar arkadaşlar güneş. Evet. Bu arada yeri gösterebilir miyim arkadaşlar size? Ben biraz sabah sabah biraz dağınık diye göstermek istemedim ama.
Evet, şöyle göstereyim. Burada balkonumda şöyle biraz <laughs> naylonu toparladım. Karşı tarafa geçecek yer ayarladım kendime. Fıstık kurutuyorum arkadaşlar. Fıstık topladım tarlada. Bunları kurutuyorum. Kışın nasip olursa inşallah komşularımla, misafirlerimle ağız tadıyla Rabbim yedirmek nasip etsin. Evet, bu tarafa geçeceğim. Dikenler tacını göstereceğim size. Dikenler tacı. Daha önce bakımlarını anlattım. Evet, burada ithal olan var, aşılı olan var arkadaşlar. Hemen şurada yeni çelikleri de böyle açmış durumda. Tepe kısmı kırıldı. Diktim, o da tuttu. Şöyle göstereyim. Ben neresinden kırayım da üreteyim diye kıyamazken bir rüzgarda düştü ve tepe kısmı kırıldı ve yeni yeni oradan filizler çıkardı. Alt kısmına da gücünü tamamen verince alt kısmındaki çelikler çabuk büyüdü ve siz de direkt böyle bunun gibi böyle direkt yukarıya çıkan dikenler tacınız ya da herhangi bir çiçeğiniz varsa boyuna gitmesini değil de etrafının böyle daha formlu olmasını istiyorsanız tepe kısmını koparın. Hangi çiçek olursa olsun, bu bahçedeki ağaçlar da dahil, tepe kısmını koparırsanız dip kısmına önce köküne verir gücünü, tamamen güçlenir ve yeni yeni dip kısmına çelikler çıkartır. Benim buradaki dikenler tacım gibi. Evet, buraya da naneler diktim. Kahvaltıma da buradan nane alıp kopartıyorum arkadaşlar. Maydanoz da dikeceğim nasip olursa. Evet, şöyle Osmaniye yer fıstığıyla meşhur Osmaniye. Bu yer fıstığımız bizim bu. Hemen karşıya geçeyim. Aslında şöyle biraz güneşli olsa da şöyle yavaş yavaş göstereyim size. Evet, frezyalar. Tekrar kalonşo diktim arkadaşlar. Tekrardan kurudu. Artık bilmiyorum neden, sebep neden. Beni duygulandıran dün sabah suladım bu çiçeklerimi. Neymiş onu göstereceğim size. Evet. Sakız sardunyalar budamasını yapmıştım. Güzelleştiler. Evet, burada yeni aldığım dikenler tacım var arkadaşlar. Böyle çok güzel çiçeğini de açtı. Evet, burada frezyalarım. İpek çiçeğim ve ipek çiçeğinin dalından diktim. Arkadaşlar, ipek çiçeği benim bu tohum olmayan türden iki tür oluyor. Bundan hem tohum olanı var hem de tohum olmayanı var. 2 yıldan beri benimle beraber bayağı da yaşlandı bu prensesimiz. Yeni dallarından aldım, buraya diktim. Bu çeliğinden tutuyor arkadaşlar. Tohum olmuyor. Tohum olan mevsimlik oluyor. Tohumundan alıyorsunuz. Tekrardan Ekimini dikimini baharda yapıp tekrardan güzel güzel çiçekler açıyor size. Benim bu hiç kurumuyor. Yazlı kışlı duruyor arkadaşlar. Bu o türden. Evet, bu da yeni aldığım dikenler tacım. Ve hemen burada göstereyim. Bir tane de şurada dikenler tacım var. Yeni böyle tomurcuklar vermiş. Açıyor. Evet, burada kocaman oldu sukulentim. Bunun ismini ben bilmiyorum arkadaşlar. Sukulentler konusunda çok acemiyim diyeyim. Hani bakmasını biliyorum ama isimlerini maalesef ki bilmiyorum. Hemen şuradaki şu güzelliği göstereyim size. Şöyle güneş geliyor arkadaşlar. Tomurcuklamış, kalonşo tomurcuklamış arkadaşlar. Ay, o balkonumun o halini bilenler biliyor. Bilmeyenlere de lütfen kanalıma abone olup geriye dönük videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Kalonşom tomurcuklamış arkadaşlar. Bu balkon tamamen kalonşo doluydu. Buradaki saksılar, boş saksılar görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar tamamen kalonşoydu ve kalonşo manginiydi. Dün bunları sularken o kadar hoşuma gitti ki görünce. Demek ki kalonşo mevsimi çiçek açma, yani tomurcuklama mevsimi gelmiş. O da olmasa yani herhalde hiç aklıma gelmeyecekti. Yani neredeyse mevsimler ben bile kaçırdım. Çünkü şaşırdım daha doğrusu. Çünkü o kadar çok üzüldüm ki sadece buradaki kalonşom kaldı arkadaşlar. Bu da biraz geç açıyor. O yüzden tomurcuğu yok üzerinde. Az önceki gösterdiğim kalonşo erken açan cinsten. <clears throat> Evet, bunda da yok. Ama yakın zamanda artık bundan sonra kalonşolarımız tomurcuklamaya başlayacak. Videomun başında da hemen bu şeyi ya da videomun sonuna da ekleyebilirim. Videomun sonunda bu güzelliklerin o balkonumun son halini, yani kalonşo mevsimindeki halini size paylaşayım. Bu videomun sonunda inşallah oraya ekleme yapayım. Evet, frezyalarımız inşallah çiçeğini açacaklar. Gayet de güzel duruyorlar. Frezya soğanlarını geçen yıl çok sattım arkadaşlar. Yok, evvelki yıl daha çok sattım. Daha bir önceki yıl. Geçen yıl satmadım. Biraz ürettim. Ama açmadılar arkadaşlar. 2 yıl üst üste, 3 yıl üst üste çok güzel açtılar ama geçen yıl nedense açmadılar. Sadece üremiş ve çoğalmışlar. Bu yıl inşallah açarlar. Ama neden açmadılar onu da bilemedim. Bir hastalık oldu. Belli bir zaman geldikten sonra sarardı, soldu, tamamen gitti. O kadar çok çoğalmış ki dip kısmından neredeyse soğanların şekli şemali değişmiş. Ben de şaşırdım. İnşallah bu yıl açarlar ya. Bu yıl açarlarsa size bol bol paylaşırım böyle mis kokulu frezyalarımı. Evet, balkonun şöyle renklerini göstereyim. Sardunya, tamamen sardunya oluyor. Benim prenseslerim çok güzel olacak inşallah.
Sardunyalar yaz kış vefalı çiçeklerden arkadaşlar. Yaz kış çiçeklerini hiç ihmal etmiyorlar. Böyle ablasını mutlu ediyorlar. Ve size video çekiyorum ya, arkam dönük hışır hışır ediyor. Bana değiyor böyle yaprakları. Başörtüme değiyor. Ben de buradayım ablacığım, beni unutma diyor canım benim. Evet, böyle gördüğünüz gibi harika güzel sarı kızım. Begonvilim. O kadar çok yoğun çiçekliydi ki şöyle şu balkonun gider borusunu kapatsın diye dikmiştim ben buraya. Çiçeklerini, birinci çiçeklerini soldular. Bir ara susuz kaldılar. Tadilat var evimde. Tekrardan suyuna doyunca böyle hemen uç kısımlardan tekrardan filiz verip böyle yeni yeni harika güzel renklerini göstermeye başladılar. Geçen yıl 2 yıl oldu ben bunu alalı. Minnacıktı arkadaşlar. Şuradaki dal kadardı. Ama gördüğünüz gibi artık buradan tut yukarıya da kadar böyle uzadı. Bayağı boyumu geçti. Benim neredeyse 2 katım oldu. Evet, testere dişli aloe veramız. Evet, burayı çok sevdi. Ejder meyvesi birden büyüdü, atıldı. Sadece sabah güneş alan balkonumdaydı benim bu. Buraya dikeceğim arkadaşlar. Her şeyi hazırladım ama bir de baktım ki frezya çıktı. Bu frezyaları söksem tamamen mahvolur. Mevsimlik bir çiçek ama ilkbahara nasip olursa inşallah ilkbahara dikeceğim bu ejder meyvesini bu saksıya. Hemen şurada şepboy tohumlarımız çıktı, büyüdü. Buraya tohumlardan ekmiştim arkadaşlar. Bayağı büyüdüler. Burada güzel güzel inşallah mis kokulu açacaklar. Naneye bakar mısınız arkadaşlar? Nane çok güzel oldu. Benim burada ah güzelim benim ya, hala daha böyle çiçek tomurcuk vermeye çalışıyor. Dikenler tacım. Bayağı 4-5 çeşit yaptım. Evet, üzerinden hiç yaz kış çiçeği eksik olmaz arkadaşlar. Eski türlü, klasik tür. Bu da pembesi arkadaşlar. Bu da pembe açtı ve farklı bir çiçek yapısı var. Evet, hemen şöyle beyaz sardunyumda vedalaşalım arkadaşlar. Evet, Instagram hesabım ve TikTok hesabımdan da takip etmeyi unutmuyoruz. Orada çok güzel reels videolar paylaşıyorum arkadaşlar. Buyurun gelin, oraya da beklerim sizi. Abonelikler tamamen ücretsizdir.
Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni videolar, yayınlayacağım videolardan haberdar olabilirsiniz. Dilim sürçtü, kusura bakmayın. Evet, bugünümüz de böyle geçti. İnşallah böyle çiçekler kadar ömrümüz ve günümüz güzel geçer arkadaşlar. Sardunya bakımları, dikenler tacı, leş kaktüsü, frezyalar, bunların tüm bakımlarını anlattım ama bundan sonra da teker teker tekrardan bakımlarını anlatacağım. Evet, like'larımızı unutmuyoruz ve zil butonunu da açarsanız dediğim gibi bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz. Bir çiçek, böcek emoji de eklerseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Tekrar başka bir videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.